çalışmak demektir. Bunlar hakkın tayini olmadan hakkını tayini ile irşada kalkan kimselerdir. Kişi kendini tayin etmiş, annesini tayin etmiş, babasını tayin etmiş, ağabeyi tayin etmiş ve şeyh olmuşlardır. Bunlar şeytan ehlidirler, mukallit mürşittirler. Şeytan ileriye sürdüğü için şeytan namına ortaya çıkıyorlar. Kendi varlığını meydana koyuyorlar, nefis putunu eline alıp irşada kalkıyorlar. Nefsin arzusu ve şeytanın desteğiyle hak yolunda yürümeye ve yürütmeye çalışıyorlar. Aleykümselam. O hakka doğru gidiyorlar ama her hareketi irşad değil, ifsattır. Üç şey için çalışırlar: menfaat, nam ve makam için. Allahu Teala'nın ayeti kerimesinde buyurur ki, kendilerine yeryüzünde bozgunculuk yapmayın denildiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler. İyi bilin ki asıl bozguncular ta kendileridir, lakin anlamazlar diyor. Yani şeytanın yolunda ve izindedirler. Bunlara şeyh şeytanı denir. Şeyh suretinde şeytandırlar bunlar. Yol kesicidirler. Hakka ulaşmak isteyenlere engel olurlar. Şeytan şeyhleri dediğimiz bu fesatçı ve ifsatçı bu zamanda alabildiğine türemişlerdir. Bu perde altında makam ve nam ve menfaat elde ediyorlar. Bunlar gayrimeşru arzularına, maddi geçimlerine ve bir perdenin altında temin ediyorlar. Hem ahkama aykırı hareket ederler hem de bunu kendi büyüklüğüne verirler. Müritleri de öyle düşünür zaten. Efendim o zat çok büyük olduğu için şeriata aykırı işler işleyebilir der. Ahkam ve haricinde bir hareket kişinin büyüklüğünü değil zındıklığını vermek lazım gelir. Hakiki bir mürit atılırım korkusundan sahte, mürşit ise de müridim kaçar korkusunda, çünkü onun şeyhliği müridindendir. Müritler ise ona şeyh diyor, o da benim şeyhim diyor. Bu durum neye benzer bilir misiniz? Bir şehrin valisi varken bir de ben bu memleketin valisiyim diyerek vali makamına oturursa derhal onu <laughs> oradan uzaklaştırırlar. Ve gerçekten cezayı verirler. Allah yolunda tayin edilmeyen bir kimsenin o makamı işgal etmesi cezasını siz tasarruf ediniz. Allahu Teala bu hale erdirmediği halde, bak erdirmediği halde kendisi, yani kendisini onlar gibi gösterenler, çalışan kimse hem yalancıdır hem riyakardır. Yalan ile iman arada durmaz. Riya ise zaten imanı götürür. Bunlar sahtekarlardır. Allah yolunda yol kesicilerdir. Hakka ulaşmak isteyenlerin eşkıyasıdırlar. Yani haramidirler bunlar. Şeytanın dahi yapamadığı bu tür riyakarlığı yaparlar. Şeytan bu gibi kimselerin vasıtasıyla her kötülüğü yapar.
Evet. Allahu Teala ayeti kerimesinde buyurduğu üzere ve her yolun başına oturup da tehdit ederek inananları yolundan alıkoymaya ve o Allah yolunu eğritmeye çalışmayın. Bak ayete bak. İyi tefekkür edin. Ve ne diyor? Ve her yolun başına oturup da tehdit ederek. Şimdi dikkat ederseniz ne yapıyor? Bazı tehditler ediyorlar değil mi? Ama ne yönden tehdit ediyorlar? Menfaat ve çıkarları yönünde tehdit ediyor. Bugünümüzde dahi görüyoruz. İnananları yolundan alıkoymaya ve Allah yoluna eğritilmeye çalışmayın diyor Araf 86. Bunlar her yolun başına otururlar. Allah'a varmak isteyenleri saptırırlar. Allah-u Teala'dan koparırlar. Kendilerine bağlarlar. Bunlara bağlanırlar ise bunların arzularına tabi oldukları için de bunları ilah edinmişlerdir. Bunlar en aşağılık kimselerdir. Allahu Teala ayet-i kerimesinde buyurur ki onlar yaratıkların en şerlileridir. Buyuruyor. Beyyine 6'da geçer. Yani münafık oldukları için esfele safiline giderler ve kendilerine destek verenleri de peşlerinden götürürler. Şeytanın da daha korkunçturlar. Deccal'den daha tehlikelidirler bunlar. Deccal'den de daha tehlikeli duruma düştü. Haydi bakalım. Deccal neredeymiş? Yine insanın kendisinde. Bu büyük sahtekarlığı ortaya yaygara ile dolduruyorlar. Şeyh kisvesi altındaki bu şeytanlar İslam dininin yüz karasıdırlar. Tasavvura sığmayan ve her türlü melaneti yaparlar. Şeytanın yapamayacağı çirkin işleri şeyhlik kisvesi altında sergilerler bu insanlar. Bu sahtekarlıkların bu hareketleri ne İslam dininde ne de tarikat-ı aliyede vardır. Asla tarikatla alakaları dahi yoktur bu insanların. İcraatları tamamen kendi zanlarına dayanır. Halkın İslam'dan soğumalarını ve tarikat aliyeden ikra etmelerini sebebi de bu şuursuzlardır. Ortalığı karartan, bunaltan ve istila edenler de İslam'a en büyük darbeyi vuranlar da yine bu sahtelerdir. Kimisi kadınlarla, kimisi çocuklarla, kimisi de dünya menfaatlerine temin ile için çeşitli entrikalarla meşguldürler. Dini dünyaya alet ederler. Önder olduklarını zannediyorlar fakat İslam dininde bir bozguncu olduklarını dahi bilmezler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hadisi şerifinde ümmetimden yalancılar ve deccaller vücuda gelir buyuruyor. Münavide geçer. Ne diyor? Ümmetimden yalancılar ve deccaller vücuda gelir. Yalancı ve deccaldan maksat dıştan insanları irşat ve ıslah etmek sıfatıyla görünüp gerçekte ise halkı ahkama uymaktan alıkoyanlardır. Çünkü onları hak seçmedi. Kendi büyük gören gerçeklerden küçüktür. Mukallitler zan ile hareket ederler, hiçbir hakikate isnat etmezler. Etraflarında böylece hakikatten uzaklaştırırlar. Binaen de hayat ve hakikat Allahu Teala'nın lütuf seyrindedir. Bütün sapıklık ve dalalet de şeytanın desteklediği yollardır.